Evet, oyunumuz başlıyor. Bakalım kim daha önce düşürecek mısırları aşağıya. Ha gayret.
Kim önce bitirecek? Dilem, dışarı zıplatma. Delikten düşürmeye çalış.
Ben delikten düşürmeye çalışıyorum.
4, 19, 4, 19, 2019.
Ya neden düşmüyor?
Bu neden düşmüyor ki?
İki tane kaldı.
Hadi hadi uğraşın işte, düşer. Hadi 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 hadi. Hoplatmak yok, hoplatmak yok.
Ya buraya girmiyor.
Hayır, elini sürme, elini sürme. Dilem. Hadi hadi hadi.
Ben kazandım.
Oo. <laughs>
Ama yapıyorum da.
Bakalım şimdi Dilvin de bitirecek.
Ben biraz daha yapacağım.
Dilvin de bitirecek. Bir tane mi kaldı Dilvin?
Hayır, iki.
Oo. Hadi.
Ben bitirdim. Ben kazandım. Ben kazandım.
Ben öyle yok. İkisini bile bitiremiyorum.
Evet hadi.
Tamam.
Ya biraz yapsana. Şunu da göstereyim. Değil hadi. Düştü.
Bir tane kaldı.